Arkadaşlar merhaba. Bir prostatit hastamın kontrol günü. Ankara'dan gelmişti Ahmet Bey. 36 yaşında. Şimdi açıkçası hikayesini kendisi anlatacak. Kaç yıldır bu hastalıkla boğuşuyor. Ne yaptı, ne etti. Ahmet Bey hoş geldiniz.
Hoş gördük. Kolay gelsin hocam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sayenizde çok iyiyim hocam. Çok iyiyim diyebilirim yani. %90 oranında.
Ahmet Bey bir anlatsanıza siz de ne zaman başladı bu hastalık? Ne tedaviler aldın?
Evet.
Biz ne yaptık? Bir baştan başlayın. İlk gün gelmiş gibi.
Evet. Hocam ben ilk Ocak ayında aşırı ateş, 2024'ün Ocak ayında aşırı ateş, yumurtalık ağrısı, alt karın ağrısı, gece uyuyamamalarla başlamıştı.
2024 değil mi? Arkadaşlar eğer ki idrarda yanma, zor idrar yapma, testiste ağrı ve ateş var ise hastalık akut prostatit. Yani akut yeni başlamış iltihaplı prostatit demek. Siz bir de akut prostatit atağı geçirdiniz o zaman.
Evet hocam.
Tamam.
İşte yana yakala hemen en yakın hastaneye gidip orada bir rektal tuşe yaparak dediler ki prostatit. Çünkü dokunduklarında aşırı bir ağrı oluşmuştu. Masaj bile yapamamışlardı prostata.
Hı hı.
Antibiyotik yoğun yoğun kalçadan haplarla.
Hı hı. Kaç hafta sürdü antibiyotiklerin?
Antibiyotikler hap 2 hafta, iğne 1 hafta sürdü.
Bir hafta, 3 haftalık tedavi, tamam.
Aynı zamanda raporlu çünkü oturamıyorsunuz, yürüyemiyorsunuz. Yeri geliyor.
Bayağı hayat kaliteni de etkiledi.
Evet, yeri geliyor konuşamıyorsunuz ağrıdan. Sonrasında tekrar ediyor, tekrar ediyor, iyileşiyorsun. Rapor yazıp eve gönderiyorlar. Yatarak iyileşiyorsun, sıcak su torbaları vesaire vesaire. En sonunda ağrılarım kesilmeyince zaten ben bu hastalığa kendi kendime teşhisi sizin videolarınızı izleyerek koymuştum neredeyse. Doktoruma da ilk gittiğimde yaşadığım yerde o da söylemişti evet prostatit bu diye. Sadece bende hiçbir bakteri bulunamadı. Bana ve eşime bir sürü test yapıldı. Acaba sıfır bakteri.
Hiç bakteri yok. Siz zaten hastam evli arkadaşlar, bakteri bulunması da tuhaf çünkü sizde bende bakteri var desen garipserdim. Çünkü sizin korunmasız bir ilişki, bir hayatınız yok.
Evet.
Siz zaten evlisiniz, muntazam bir hayatınız var.
Evet. Evet.
Ama daha bana gelmeden önce, tedavi başlamadan önce sizin PSA yüksekliğiniz de vardı. Bak o da arkadaşlar PSA'nın yükselmesi de prostat iltihabına yönelik yorumlanabilir genç hastalarda.
Evet.
Hemen kanser diye düşünüyor ama çoğu zaman iltihap olabiliyor. PSA ile ilgili neden PSA baktılar size ve neden biyopsi planladılar?
Şöyle dedemde ve babamda prostat kanseri olduğu için hikayemde baktılar ve hemen kanserden şüphelendiler zaten.
Evet. Şimdi arkadaşlar hasta 36 yaşında. PSA kaç çıkmıştı?
5.40.
5,40 çıkmıştı. Düşünülebilir ama bu tarz hastalarda hemen biyopsi değil bir MR çektirmek lazım ki iltihaptan da PSA yükselebilir. Size biyopsi randevusu da verilmişti değil mi?
Biyopsi randevusu verildi. Biyopsi aslında ben daha öncesinde de hiçbir ağrım sancım yokken kendim baktırmak için gitmiştim babamda da olduğu için.
Hı hı.
O zaman evet sende bir şey olabilir dediler. Prostatit de olabilir belki bu dediler.
Hı hı.
MR çektiler. MR'da da prostatit olabilir yazıyordu ama bende herhangi bir ağrı sancı olmadığı için prostatit dememişlerdi. 9 ayın 9'unda parça alacaklardı benden. Allah'tan 6'sında ağrım oldu.
Akuta döndü.
Akuta döndü, parça almaktan vazgeçildi. Tamamen prostatit tedavisine dönüldü. Ancak kendi doktorumun da ki kendisini de çok severim, sizlerin iyi olmasın. Dedi ki devlet şartlarında bizim imkanlarımız bunlar. Bunun ilerisi yok prostatitle ilgili.
Ben zaten dediğim gibi en başından beri rahatsızlığımı sizin videolarınızı izliyordum. Hastalarınızın yorumları benim için çok önemliydi. Direkt size geldim. İyi ki de gelmişim. Size randevum benim hocam Haziran'ın başıydı galiba, değil mi?
Tabii tabii, sizin zaten tedavi biteli kaç, 2 hafta mı oldu?
Üçüydü. 2 hafta ilk kontrolüme geldim şu anda.
Arkadaşlar bir 6 günlük tedavi yaptım. Her gün geldi. Siz ondan sonra da her gün tedaviye geldi kliniğe.
Kaldım burada.
İstanbul'da kaldı. Tedaviden 2 hafta sonraki kontrol bu. İlk geldiğiniz zaman muayene bile edememiştim ağrıdan, doğru mu? Hatırlıyorum.
Evet, yani şöyle ilk muayenenizde ben bir acaba neşter mi gezdiriyorsunuz içeride diye düşündüm.
O derece ağrın oldu.
O kadar ağrım oldu ve o kadar prostat masajı yapılmasına rağmen bana devlet hastanelerinde ilk kez sizin yaptığınız masajda akıntı geldi enteresan bir şekilde. Hatta siz ondan da numune alıp gönderdiniz hocam. Bir şey çıkmadı yine.
Evet, evet, evet.
6 günlük tedavide bana ozon, içeri antibiyotik, şok tedavi, prostat masajı her gün düzenli olarak uyguladınız. Ben zaten buraya çok kötü bir halde gelmiştim psikolojik olarak da.
Evet.
Fakat ilk günden ben iyileşeceğimi anladım. Ama bunun da zaman gerektireceğini anladım. Sayfanızdaki yorumlarda şunu görüyorum. Ya gittim rahatladım ama hemen yine geri geldi. Zaten hastalığın adı kronik prostatit veya prostatit, hani devamlı tekrar eden.
Evet. Dikkat etmezsen tekrarlayabilir.
Evet, her şeyden önce hocam bu iş kafada bitiyor.
Evet.
Psikolojiyi çok sağlam tutmak gerekiyor. İkincisi yaşam tarzı. Ben mesela yogaya başladım sırf bu hastalık için. Şu an hastalığı atlattım sayılabilirken bile bırakmıyorum. Yoga gibi sporlar çok önemli.
Arkadaşlar yoga yanlış değil ya da kasları gevşetmeler yanlış değil. Neden? Ruhsal olarak da etkileniyor hasta. Ya sağlam bir kafa da gerekiyor bu hastalık için.
Evet, evet. Evet, hala antidepresan kullanıyorum. Bu hastalığa başladığımda uykularım kaçtığı için, uyuyamadığım için uyku hapı vermişti doktorum. Hala kullanıyorum mesela. Bir süre daha kullanacağız.
Hı hı.
Yani sabır ve psikoloji. En başta ikincisi alkol, sigara, uzun süreli oturmalar.
Size şey önerdim hastama, masa başı iş yaptığı için oturma simidine oturmasını söyledim.
İnanılmaz rahatlattı hocam.
Bayağı rahatlattı değil mi?
İnanılmaz rahatlattı. Yani sanki oturarak çalışmıyorum, öyle söyleyebilirim.
Çünkü sert zemine oturduğun zaman ve uzun zaman oturduğun zaman prostat kötü etkilenebiliyor ve orada tahriş yaparak tekrardan ödem olabiliyor.
Evet. Bu süreç içerisinde yani 2 hafta, 3 hafta oldu ben tedavimiz biteli burada. Ara ara ağrılarım olmadı mı? Oldu. Geliyor bazen yokluyor. Sıcak su torbasıyla hemen onu absorbe ediyorum vesaire. Az önce yapmış olduğunuz kontrolde mesela prostatımdan çok fazla sıvı geldi. Fakat ağrı neredeyse duymadım. Evet duydum.
Sıfır, yani çok çok az.
Ağrı neredeyse. Evet yani ah bile demedim yani mesela. Günlerde bağırınıyordum. Hatta devlet hastanesi dokunamıyorlardı yani. O kadar iltihap vardı.
Şimdi masaj yapınca arkadaşlar kanallar açık olduğu için prostatın içindeki tüm sıvılar çok rahatça gidiyor. Bir de bu hastamın şansı masaj yaptıracağı bir hekimi var. Masaj yaptırabildiği için de düzenli olarak çok rahat gidiyor.
Evet.
Şimdi sizin bir sonraki kontrolünüzü ben bir ay sonra görmek isterim sizi.
Tamam.
Antibiyotik zaten vermiyorum. Gerek yok.
Evet, evet.
Siz sadece kanlandırıcı ilacı kullanın, vitamini kullanın, sıcak su oturma banyosuna devam ediyorsunuz. Simite oturma olayına devam ediyorsunuz. Yogaya devam.
Ve herhalde hastalığı bitirdik sizde. Öyle gözüküyor.
İnşallah, inşallah hocam. Ama dediğim gibi yani insanımız bizim millet olarak da biraz sabırsızdır.
Sabırsızız. Hemen istiyor.
Sabır istiyor. Zamanla yavaş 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 iyileşiyor. Çünkü araştırmalarıma göre, sizden de öğrendiğime göre bu hastalık 2 günde olmadı ki bizim vücudumuzda olmuyor yani. Belirli bir süre içerisinde olduğu için, evet, yılların içerisinde oluşan bir hastalık olduğu için biraz da zaman istiyor.
Yılların verdiği travma oluyor prostata.
Yani insanlardan tek önerim, nacizane önerim sabır.
Biraz sabır.
Zaman içerisinde emin olun geçiyor.
Olacak. Sağlam kafa gerekiyor.
Evet hocam.
Çok geçmiş olsun <laughs> Ahmet Bey.
Çok teşekkür ederim.
Gelecek ay görüşmek üzere. İyi günler, sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Andropert Erkek Sağlığı Merkezi. Mutlu erkeklerin tek adresi.